Arkadaşlar bugün maç yapıyoruz. Kardeşimle yine arkadaşı maç yapacaklar. Aslı. Hadi abi. Ben elimde telefon varken, kamera varken.
Ya Aslı niye onu aldın ya?
Harbiden Aslı abi.
Aslı oyuncak mı oldu?
Neyse hadi oraya koy.
Oo.
Ya Aslı hadi ya. Zaten şarjı az. Zamanımız da az. Hadi tamam 3'te 3 kere şunu yapacağım. Şu sesi yapacağım. 3'te başla. Şu sesi. Şu sesi. Dur ha, dur dur. Geç yerine. Evet. Çoru ilk hata yaptı ve gol.
Gol.
Aslı. Oo. Aslı'dan bir çalım. De Çoru Aslı'ya doğru hata başladı.
Yes. Taç.
Aslı taç kullanıyor.
Sende var mı?
Ha, kısa. Çoru'nun hata. Çoru. Bakıyoruz. VAR'a gidiyoruz hemen.